Aha, iyiyim, çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz. Nasılsınız? Evet hocam.
Umarım siz de iyisinizdir.
Çok teşekkür ederim hocam. Sağ olun. Ee, hocam konuyu bu, bu hafta biraz değiştirelim. Hep anayasada şöyle yazıyor, böyle yazıyor. İşte haklarımız, özgürlüklerimiz işte şöyle olur diyoruz ama e, e, anayasa değişikliği çok konuşuluyor. Bir de mevcut anayasamıza sarılalım diyoruz ama hani belki daha iyisini yapacağız. Onu konuşalım. Anayasanın değiştirilmesini hocam konuşalım bugün izin verirseniz.
Memnuniyetle.
Şimdi hocam e, tabii çok hukuki ayrıntıya girmek istemiyorum anayasa hukukuna ama size sormak istiyorum. Şu anda mevcut anayasamız itibariyle e, Türkiye Büyük Millet Meclisimiz yeni anayasa yapabilir mi hocam?
Evet Burhan Bey, çok e, işin aslında bam teli, ince bir noktaya değindiniz. Tabii biz artık ilk programdan beri vurguladığımız üzere burada sorduğumuz soruların yanıtlarını da anayasada arayacağız. Çünkü e, eğer e, hukuk devleti sınırları dışına çıkarsak zaten bizim e, hepimizin güveneceği, oydaşacağı ve e, gönüllü olarak mutabık kalacağı bir kaynak olmaz. O zaman ben yaptım oldu, ben istedim oldu olur. Yani eğer hukuk devleti keyfiliğin e, karşısında yer alıyorsa o zaman bu sorunun yanıtını da yine anayasadan bulmamız gerekiyor. E, bunun için nereye gideceğiz? E, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görev ve yetkilerini düzenleyen maddeye gideceğiz. İsterseniz birlikte gidelim. E, seksen yedinci madde karşımıza çıkıyor ve buradaki ifade şöyle. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görev ve yetkileri kanun koymak, değiştirmek ve kaldırmak. Daha sonrasında da devam ediyor. Yani bütçe, kesin hesap, da para basılması, savaş ilanı gibi diğer görevleri de teker teker sayılıyor. Şimdi birlikte değerlendirdiğimizde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin, yani bizim seçerek e, meclise gönderdiğimiz milletvekillerinin yetkisi kanun koymak, değiştirmek ve kaldırmak. Zaten bu maddenin sonrasında da kanun yapma süreci açıklanıyor. Kanunların teklif edilmesi, kanunların Cumhurbaşkanı'nca yayınlanması şeklinde. Dolayısıyla burada e, açık bir şekilde bir yeni bir anayasa yapmak şeklinde bir yetki e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne tanınmamış, tanımlanmamış. Bu durumda e, sıfırdan yepyeni bir e, anayasa yaratmak, ortaya çıkarmak gibi bir yetkisinin bu anayasa ile e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne tanınmadığını söyleyebiliriz. Yani burada e, yorumu gerektiren bir hüküm de yok. Hüküm son derece açık. Kanun yapabilir Türkiye Büyük Millet Meclisi.
Hocam e, şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi e, var olan anayasa içerisinde hareket eden en üst hukuk kurumu olduğuna göre kendini tanımlayan üst yapı olan anayasayı kendi, kendiliğinden değiştiremez. Sıfırdan yeni bir anayasa yapamaz. Doğru mu anlıyoruz?
Çok güzel ifade ettiniz. Yani çünkü kendi varlık nedenini ortaya kal-, ortadan kaldırdığında kendisi de yok olacaktır. E, yok iken nasıl olup da anayasayı var edebilir? Çünkü kendisini var etmiş olan, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi kurumunu var eden yürürlükteki anayasa. E, bu anayasayı ben ortadan kaldırdım dediğinde o küçük an, bir, bir küçük an için dahi olsa anayasanın yok olduğu bir an söz konusu olacağı için o an itibariyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin böyle bir yeni bir anayasa yaratma yetkisi yok. Kimse ona böyle bir yetkiyi vermedi. Biz sadece milletvekillerine, yani seçerek Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderdiğimiz milletvekillerine kanun yapma yetkisi vermişiz. O da zaten anayasayla tanınmış olan bir yetki. Yani yetkinin bu olduğu anayasada bu şekilde tanımlanıyor. Çok açık bir şekilde söyleniyor.
Hocam peki e, hayat e, gelişmelerle dolu. Yani bir ağacın büyümesi gibi kökleri toprağa e, daha da derin kök saldıkça, yaprakları, dalları daha da büyüdükçe e, kendi ağırlığını taşıması ve ömrünün uzaması için e, arada kırpılması, budanması gerekiyor. Dolayısıyla ağacın gövdesinin daha büyük, kökünün daha derinlerde, daha uzun ömürlü olabilmesi için kırpılması da gerek. Yani ağacı değiştirmekten bahsetmiyoruz.
Hı hı.
Ömrünü uzatmaktan ve daha sağlıklı olmasından, daha çok meyve vermesinden, yapraklarının sayısını arttırmaktan, daha çok oksijen üretmesinden bahsediyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Bu anlamda anayasa sabit mi hocam? Yani değiştirilemeyen bir şey midir anayasa?
Evet, evet. Burada yine ince bir ayrıma dikkat çekiyorsunuz. Tabii ki bu çok haklı, çok yerinde bir soru ve e, düzenin gelişmesi için, devamlılığı için, hayatiyeti için mutlaka bu kapının açık bırakılmış olması gerekiyor. Çünkü dediğiniz gibi hayat olayları e, sürekli değişiyor, evriliyor. O on yıl önceki e, toplumsal e, olgular ile bugünküler aynı değil. Teknoloji bir yandan gelişiyor. E, insanlık da bütün zorluklarına ve sıkıntılarına rağmen birçok yönde ciddi ilerlemeler kaydediyor. E, bu durumda ve tabii ki yeni sorunlar da ortaya çıkıyor. Yani dünyanın geleceğinin de tehdit altında olduğu bir dönemden e, geçiyoruz. Belki bu her zaman vardı. E, ama e, bizim bilimsel bilgi birikimimiz de arttıkça biz bunun daha çok farkına varıyoruz. Dolayısıyla bütün bu e, sorunlara da çözüm üretmeye yönelik olarak toplumsal düzenimizi kurgulayan anayasada değişiklikler yapılması gerekebilir. Zaten bizim anayasamızda çağdaş, öngörülü bir anayasa olarak bunun yolunu belirlemiş.
Ee, anayasamızın en sonuna gittiğimizde, en sonunda zaten o anahtarı bize vermiş. Tıpkı bir e, maymuncuk gibi düşünün. O anahtarı koymuş. yüz yetmiş beşinci maddeye gittiğimizde anayasanın değiştirilmesi, seçimlere ve halk oylamasına katılma başlıklı yüz yetmiş beşinci madde karşımıza çıkıyor. Bakın bu zaten bir kere daha bize gösteriyor ki bu bir kanun değil. Anayasanın değiştirilmesi için ayrı, özel bir madde öngörülmüş. Neden? Çünkü e, anayasa hükmünü değiştirmek demek kanun değiştirmekten farklı. Çok iyi biliyor artık izleyicilerimiz. E, kanunlar anayasaya uygun olmak zorunda. Dolayısıyla biz ne yapıyoruz şu anda? Ana yapıyla oynuyoruz, kodla oynuyoruz. Sonradan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yapacağı bütün kanunların, ona dayanılarak çıkarılacak olan bütün yönetmeliklerin, Cumhurbaşkanlığı kararnamelerinin hepsinin uygun olmak zorunda olduğu e, ana yapıdan söz ediyoruz.
Hocam,
Değişiklik yapılabilir mi? Yapılabilir. Ancak bu maddedeki özel koşullara uygun şekilde.
e, programlarımızın e, başlangıcında şöyle bir tanımlama yapmıştık. Anayasayı bir binanın temeli üzerine yükselen kolonlar ve kirişler olarak düşünmüştük. Şimdi anayasayı değiştirmek dediğimiz zaman biz binanın temelini, bu binanın üzerindeki bütün yapıyı taşıyan ana kolonları ve kirişleri konuşuyoruz. Yani binanın dış duvarlarının rengi, iç duvarlarının rengi, ampulünün takılacağı yeri, musluğun takılacağı yeri veya pencerelerin şeklini konuşmuyoruz. Binanın bütün duvarlarını yıkarak, duvarlarını sadece, bu yapının görüntüsünü tümüyle değiştirebiliriz. Ama binanın statik hesabını, depremlere dayanıklılığını, krizler, fırtınalar, yıldırımlar ve depremler sırasında o ana yapının bizi koruyacağına ilişkin o statik hesaplamayı değiştiremeyiz.
Bravo.
Değiştirirsek ilk gerçek krizde o bina çöker, yıkılır, biz de altında kalırız. Dolayısıyla yasaları binanın duvarlarının dışı, içinin dekorasyonu, binanın rengi, çatısının e, koruyuculuğunun dışında rengi ya da şekli gibi e, düşünmek lazım. Anladığım hocam, anayasamız Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne binanın ana yapısıyla e, e, estetik ya da güzellik ya da faydasal anlamda bari ikincil kademedeki uygulamalar diyebileceğimiz yasaları birbirinden ayırda ayırarak e, davranıyor. Yani ana yapıyla oynuyorsanız özel bir durum var ama dışındaki yaşamın, çağın gereklerine adaptasyon konusunda bir ilerleme istiyorsanız buna ilişkin başka bir uygulama var.
Doğru. Bunun tabii ki hukuktaki karşılığı nedir? Anayasadaki karşılığı nedir? Kanun yapmanın usulü ile anayasa değiştirmenin usulü farklıdır. Yine ta herkesin tahmin edebileceği üzere anayasa değiştirmek kanun yapmaktan daha zordur. Bir hayli daha zordur. Zorluğun karşılığını nerede görüyoruz? Yeter sayı diye adlandırdığımız e, milletvekillerinin, yani kaç milletvekilinin olumlu oyuyla o kanunun kabul edileceği başka, kaç milletvekilinin olumlu oyuyla anayasa değişiklik sürecinin başlayacağı başka düzenlenmiştir. Ee, anayasa değişiklik süreci için bütün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki milletvekili sayısının beşte üçünün bir kere bir teklifte bulunması gerekiyor. Halbuki kanuna baktığımızda bu e, en az yüz elli bir oyla kanun geçebilir. Alt sınır olarak söylüyorum. Halbuki anayasada daha değişiklik teklifi için e, şimdi altı yüz milletvekilimiz var. üç yüz altmış üyenin ya burada bu anayasayı bir değiştirelim demesi gerekiyor. Deyince oluyor mu? Hayır. Ondan sonraki aşama e, Cumhurbaşkanı. Cumhurbaşkanı bunu ne yapabilir? Tekrar görüşülmesi için geri gönderebilir veya halka gidebilir. Burada ayrıntılı süreçlerle izleyicilerimizi yormayalım. Ancak e, tek bir, yani halka gitmeden anayasayı değiştirmenin tek bir yolu var. Bu en az üç yüz altmış üyenin teklifiyle başlayan ve sonra da üçte iki, dolayısıyla e, üçte iki hesap ettiğimizde dört yüz milletvekilinin evet bu değişiklik yapılsın demesiyle sonuçlanan bir sürecin söz konusu olduğunu görüyoruz. Hatta burada da Cumhurbaşkanı yine yok yine bir halk baksın deyip halka gönderebilir. Ama demezse ve üçte iki de sağlanırsa anayasa tabii ki böyle anayasayı kaldırma şeklinde değil, anayasanın mevcut anayasamızın, yürürlükteki anayasamızın hükümlerini değiştirmekten bahsediyor.
Hocam ikili bir ayrım var şimdi anladığım. Bir, ee, az önceki verdiğim örnekte binanın estetik ya da faydasal anlamda dış görünüşünü değiştirmeye ilişkin olarak düşünebileceğimiz yasaları değiştirmek için şu andaki meclisteki e, yapıya göre yüz elli bir milletvekili evet dediğinde biz bir kanun yapabiliyoruz.
Hı hı.
Asgari seviyede söylüyorum. Yani yüz elli bir milletvekili bulduğumuz sürece belirli konularda yasa yapabiliriz.
Evet.
Kanun yapabiliriz.
Hı hı hı.
Ancak milletvekili dedi, e, anayasa değişikliği dediğimizde binanın statik hesabına ilişkin bir şey yapıyorsak e, son derecede ağırlaştırılmış, tırnak içinde zorlaştırılmış, üzerinde mutabık kalına, kalınması gereken e, sayıların artırıldığı bir şey var.
Evet.
Anladığım, ne kadar çok toplum kesimini temsil eden milletvekili bu tartışmanın içine katılırsa O kadar çok toplumun katmanları arasında konuşulmuş, tartışılmış, öngörülmüş, üzerinde düşünülmüş bir konsensus miktarı olacak. Şimdi diyorsunuz ki anayasanın maddesini değil, anayasa maddelerini değiştirmek için önce üç yüz altmış milletvekilinin teklifte bulunması gerek. Sonra en az dört yüz milletvekilinin bu teklifi onaylamış olması gerek. Sonra da Cumhurbaşkanı'nın referandum yerine bu şartları karşılıyorsa tamam, bunu anayasa maddesini değiştirmek olarak e, onaylamış olması gerek.
Aynen.
Şimdi e, ne diyelim, e, arttırılmış bir e, konsensus şartı var. Ama hocam anayasayı değiştirmekten bahsediyoruz. Burada maddelerden bahsediyoruz. Bütün bunlara rağmen anayasanın içinde değiştirilemeyecek bir şey var mıdır hocam?
Şimdi siz çok iyi ifade ettiniz. Temeller üzerine kuruludur dediniz ya. O temelleri düşünün. O temellere, bir binanın temellerini herhangi bir şekilde söküp alabilir misiniz? Yani temelsiz bir bina olabilir mi? Olamaz. Bunlarla ilgili herhangi bir değişiklik yapılabilir mi? Yapılamaz. Bizim anayasamızdaki bu temellerin karşılığı nedir? Anayasamızın ilk üç maddesidir. Orası bizim saklı alanımız. Orası bizim bütün statik hesaplarımızın e, üzerine kurulu olduğu e, ana kurgudur. Bunu da çok açık bir şekilde zaten anayasamızın dördüncü maddesi nasıl ifade etmiş? Anayasanın ilk üç maddesi değiştirilemez, değiştirilmesi teklif dahi edilemez ve orada zaten bu kurucu değerlerimizi koruma altına almış. Zaten bu bir an dahi olsa siz o kurucu değerleri de ortadan kaldırdığınızda yine ne yapmış oluyorsunuz? Bütün o kurulu yüz yıllık, yüz küsür yıllık birikimi ortadan kaldırmış oluyorsunuz. Bir saniye dahi olsa o düzenin ortaya ortadan kalkmasına hiçbir şekilde bu toplumsal düzen müsaade edemez, e, tahammül de edemez. Yani böyle bir şey mümkün olmaz. Çünkü yokluktan sonra yokluktan sonra nasıl bir daha var edeceksiniz? Yok ettiniz çünkü onu. Böyle bir şey söz konusu olamayacağı için yani oraya bu bahsettiğimiz yüz yetmiş beşinci madde usulüyle de dokunamazsınız.
Hocam,
Onun için bunu sormanız çok isabetli oldu. Yani yüz yetmiş beşinci maddeyi şöyle düşünmek lazım. Anayasa yüz yetmiş yedinci madde yüz yetmiş yedi eksi üç. Ee, onlar üzerinden değişiklik söz konusu. Yoksa üç, üç, ilk üç madde için böyle bir şey asla söz konusu değil.
hocam şöyle anlıyorum. Anayasa yürürlüğe girdiği andan itibaren bize şöyle diyor. Bize derken bizi temsil eden meclis sıfatıyla konuşuyorum. Ey Türkiye Büyük Millet Meclisi, Benim ilk üç maddem hariç, hatta dördüncü maddede hariç, ilk dört giriş artı ilk dört madde hariç benim her şeyimi değiştirebilirsin.
Doğal olarak. Doğru.
Gerekli şartları sağladığın sürece.
Hı hı.
Eğer sana verdiğim yetkinin dışında giriş ve ilk dört maddeyi değiştirmeye kalkar isen meşruiyetin de ortadan kaybolur. Çünkü sana meşruiyetini veren benim diyor anayasa.
Bu kadar. Kesinlikle.
Şimdi bu durumda Türkiye Cumhuriyeti e, Devleti'nin kurucu yapısı olan Türkiye Büyük Millet Meclisi giriş ve ilk dört madde hariç yaşamın bütün gereklerine uygun olarak diğer maddeleri toplumun olabildiğince bütün katmanlarının içinde olduğu tartışma ve e, karşılıklı fikir üretme platformlarıyla e, bu maddeleri değiştirebiliriz. Yani yüz yetmiş yedi eksi dört maddenin dışında yüz yetmiş üç maddeyi değiştirmesinde bir sıkıntı yok ki var olan mevcut siyasi yapıyla şu anda zaten anayasanın en az yüzde seksen maddelerinin de değiştiğini söyleyebiliriz geçmiş süre içerisinde. bin dokuz yüz seksen seksen ikiden bu yana e, belki yüzden fazla madde değiştirilmiş oldu.
Tabii yani ikiden tabii.
Yaşama entegre olmak, yaşama geliştirmek açısından. Bu durumda hocam anayasanın giriş ve ilk dört maddesinin değiştirilemez, ancak diğer maddelerinin uygun sayıda çoğunlukla değiştirilebilir olması anayasanın geleceğe ilişkin bir yaşama içgüdüsünü Türk halkı nezdinde Türk halkına Millet Meclisi aracılığıyla sağlamış olduğunu söyleyebilir miyiz hocam? Yani yaşamı sürdürmek, geleceğe adapte olmak istiyorsanız kurucu değerlerinizin dışında her türlü gelişmeye uygun değişikliği yapabilirsiniz diye anayasa bizi özgür bırakmış.
Tabii ki aslında biz anayasanın ne kadar naif olduğunu da anayasanın başlangıcının son cümlesinde görmüştük. Anayasa kendisini bize emanet etmiş. Diyor ki çünkü Türk milleti tarafından demokrasiye aşık Türk evlatlarının vatan ve millet sevgisine emanet ve tevdi olunur demiş. Yani kendisini bize emanet etmiş bir varlıktan söz ediyoruz. Dolayısıyla bu şekilde o varlığı korumakla mükellefiz. Ve anayasada diyor ki aman diyor bu üç maddeyi ben, benden almayın çünkü beni benden alırsınız diyor. Beni benden alırsanız siz de kalmazsınız. Dolayısıyla aslında şunu da söyleyebiliriz.
yüz yetmiş beşinci madde uyarınca e, çağın ihtiyaçlarına göre toplumun sürdürülebilirliğini, hukuk düzeninin, e, çağdaş toplumsal yapımızın sürdürülebilirliğini sağlamak amacıyla yapılan değişikliklerde de ilk üç maddedeki kurucu değerlerimizi her zaman göz önünde bulundurmak gerekiyor. Yani e, şöyle bir e, serbestlik de söz konusu değil. Efendim tamam üç maddeyi değiştiremedim ama anayasanın öbür hükümleri öyle bir şekilde değiştireceğiz ki aslında o üç maddeyi etkisiz kılacağız. Yani böyle bir anlayış hiçbir zaman o anayasanın ruhuyla bağdaşmaz. Aslında o üç maddenin, dört maddenin değiştirilemeyeceği mesajı alt metin olarak bunu da içeriyor. Kendisine anayasanın bize emanet ettiğini ve bizim huzurumuz, mutluluğumuz, refahımız, bekamız için e, var olması gerektiğini lütfen unutmayalım.
Hocam çok değerli bir noktaya geldik. Çok önemli bir noktaya geldik. Bütün vatandaşlarımızın bilmesi gereken bir noktaya geldik. Bunu bir sonraki programda sürdürelim hocam. Ben şunu anlıyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi hukuk içinde kalarak anayasasının giriş ve ilk dört maddesini değiştiremez. Aksi halde meşruiyetini sıfırlamış olur, hukuk dışına çıkmış oluruz. Dolayısıyla ilk giriş ve ilk dört madde bize geleceğe ilişkin yol gösteren, bizi her türlü olumsuzluktan koruyan binamızın ana statik hesabını bize gösteriyor.
Hı hı.
E, hocam burada şimdi tabii değiştirelim diyoruz ama bu değişikliğin de bir psikolojik, e, e, sosyolojik altyapısı var. Chesterton'ın çiti diye bir kavram var. Hocam bunu bir sonraki programda anayasanın değiştirilemez, değiştirilebilir maddeleri, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin değiştirme yetkisinin sınırları ve Chesterton'ın çiti kavramını birbirine karıştırarak daha da açıklayalım. Daha da aydınlatıcı bir ortam oluştururuz diye düşünüyorum.
Tabii, tabii.
Anayasa kendisini bize emanet etmiş dediniz hocam. Harika bir tanımlama. Çok teşekkür ederim. Bir sonraki programda buradan başlayalım.
Rica ederim.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür
Bizi dinleyenlere de selam ve sevgiler.
Çok teşekkürler.